Herkese merhaba. Analitik düzlemde işte bir çember, çeyrek çember. İçerisine iki tane köşesi o çembere dokunan, köşelerinden biri y ekseni üzerinde, birisi x ekseni üzerinde olan bir kare çizilmiş. Ve ayrıyetten de bir parabolümüz var. Yani bir fx fonksiyonumuz var. O da karenin c ve b köşelerinden geçiyor. Aynı zamanda bakın şurada da altını çizerek de gösterebilirdim de x eksenine teğet olan bir parabolümüz var. Çeyrek çemberin yarıçap uzunluğu verilmiş. Buna göre işte şu boyalı bölgenin alanı ile f35 değerinin çarpımı nedir diye oluşturulmuş bir soru var. Şimdi bakın bu tarz bir soruya nasıl başlayabiliriz? Elimizdeki bilgilere bir bakalım. Yani aslında soruda çember var. Temel bir kare bilgisinden faydalanabiliriz. Tuhaf bir bölgenin alanı var. Böyle tuhaf bir bölgenin alanı varsa doğal olarak integral var. Bir parabol var. X eksenine teğet olan bir parabol var. Ve onun denklemi hakkında hiçbir bilgimiz yok. Onun denklemini yazmamız da gerekecek muhtemelen. Bir yerden başlamak gerekiyor. Nereden başlayabiliriz? Çemberin yarıçap uzunluğu verilmiş. Çemberle ilgili ne biliyorum? Bakın çemberin içerisinde bir kiriş oluşturulmuş. Çember içerisinde bir kiriş gördüğümüz zaman yapmamız gereken temel hamlelerden biri merkezde kirişin tam ortasını birleştirmek. Daha doğrusu merkezden kirişe bir dik atmak. Ben de bu soruda öyle başlayacağım. Merkezin O noktası olduğu belirtilmişti. Merkezden AD kirişine bir dik attım. Tabii ki de attığım bu dikin bu kirişi iki eşit parçaya böleceğini biliyorum. Oraları harflendirelim. Diyelim ki buralar A birim A birim olsun. Şimdi ben ABCD'nin bir kare olduğunu biliyordum. Kare ise AD ile BC'nin birbirine paralel olması gerekiyor. Bu paralellikten dolayı bu aralardaki 90 derecelik açılar hop buralara da taşınmış oldu. Ve aynı şekilde şu karşılarındaki uzunluklar da buralara taşınmış oldu. Tamam, sadece bakın bir merkezden kirişe dik attım. Kirişi iki eşit parçaya böldüğümü gösterdim. O uzunlukları taşıdım. Paralellik, kenarların birbirine paralelliğini kullanarak da açıları taşıdım. Peki daha sonra neyi yakalayabilirim? Bakın eksenler birbiriyle dik kesişir değil mi? Yani burada bir 90 derecelik açımız var. Şuradaki BOC dik üçgenine bakacak olursanız burada O'dan buraya bir dik atılmış. Yani dikten dik atılmış. Aynı zamanda attığımız bu dik burayı da iki eşit parçaya bölmüş. Yani bunun dik olup olmamasının da bir önemi yoktu. 90 derecelik açıdan şu üçgende, BOC üçgeninde BC kenarına bir doğru parçası çizilmiş ve bu tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Yani orada bir muhteşem üçlü var. Bu ikisi birbirine eşitse şuraya da T noktası diyelim şöyle. OT uzunluğunda yine A birim olması gerekir diyebilirim. Hatta bakın şurada oluşan üçgenler dikkatinizi çekmiştir. 90 derece AA. Buralarda A kök 2'dir. A kök 2'dir denilebilir. Hatta şu an için bilmiyorum işimize yarar mı ama bu açılar 45 derece 45 dereceymiş de diyebiliriz. Peki Bundan sonra nasıl ilerleyebilirim? Elimdeki verilere bakıyorum. Karenin bir kenar uzunluğunu A türünden belirleyebilmiş olduk. Bakın karenin bir kenar uzunluğu 2A birim. Dolayısıyla aslında şu uzunluk da 2A birimdir. Bu uzunluk da 2A birimdir. Bu uzunluk da 2A birimdir. Şuraya da H noktası diyelim. Şu bilgiyi kullanamadım dikkat ederseniz. Hani yarıçap uzunluğu var elimde. Yani yarıçapın kaç birim olduğu var ama onu kullanamadım. Belli ki başka bir ek çizim daha istiyor. Bir de şu ana kadar bakın sadece tek bilinmeyenle ilerledik. Yani aslında buraları A ile harflendirmem biraz kötü oldu da şimdi temizlemeyeyim. Yani buradaki A ile fonksiyonun baş katsayısındaki A ile benim buradaki A birbirinden farklı. Sakın kafanız karışmasın. Hatta şunu tamamen silelim. Hani hiç o bir bilgi kirliliğine yol açmasın. Fx'in bir parabol ifade ettiğini biliyoruz. Aklımızda tutsak yeter. Peki yarıçaptan faydalanabilmek adına ve şu A'nın kaç birim olduğunu bulabilmek adına aklımdan geçen bir şey var. Bakın merkezde çemberin üzerinde yer alan A ya da D'yi birleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü O ile yani bu merkezle A'yı birleştirsem orada yarıçap kadar, yarıçapa eşit uzunlukta bir doğru parçası elde etmiş olacağım ki onun da uzunluğunun 5 kök 5 birim olduğunu biliyordum. Bakın şunu çizdiğimi düşündüm. Bunun uzunluğu 5 kök 5 birim. Bu işi çok çok kolaylaştırdı. Çünkü O, H, A dik üçgenine dikkat edecek olursanız bakın şu kenarın uzunluğu 3A birim, AH A birim, hipotenüsümüz de 5 kök 5. Orada basit bir şekilde Pisagor mantığıyla işte 5 kök 5'in karesi olan 125 eşittir 3A'nın karesi olan 9A kare artı A'nın karesidir diyebilirim. Yani 10 tane A kare 125 oldu. 125 bölü 10, 125 bölü 10 eşittir A'nın karesi oldu. Bunları 5 ile sadeleştirelim. 25 bölü 2 oldu. Buradan A'nın 5 bölü kök 2. Çünkü A kare 25 bölü 2 oldu. A'nın 5 bölü kök 2. Farklı bir deyişle 5 kök 2 bölü 2'ye eşit olduğunu anladım. Tamam, artık işler bizim için kolaylaştı diyebilirim. Çünkü A'nın değerini bulunca aslında karenin bir kenar uzunluğunu bulmuş oldum. Hatta onunla da yetinmedim. B ve C noktalarının koordinatlarını da bulmuş oldum. Çünkü unutmayın ki burada bir parabol vardı ve ben o B ve C noktalarının koordinatlarına ulaşarak o parabolün, o fonksiyonun denklemini de yazabilirdim. Bunları da şöyle yanlarına belirtelim. Bakın C A kök 2'ye denk gelmiş. Bunu kök 2 ile çarparsam kök 2'ler birbirini götürür. OC uzunluğu 5 birim olur. Yani C'nin koordinatları 5'e 0 olur diyebilirim. B'de de yine benzer şekilde zaten A kök 2 A kök 2 idi. Tabii ki bu y eksenin üzerinde olduğu için bunun da koordinatları 0'a 5'tir diyebilirim. Yani şöyle bir fonksiyonmuş bu. X eksenine 5'e 0 noktasında teğetmiş. Aynı zamanda 0'a 5 noktasından geçiyormuş. Şimdi o fonksiyonun denklemini oluşturmaya çalışalım. Baş katsayısına k dediğimi düşünün. K çarpı x eksenine teğet olduğu için genel denklemini k çarpı x eksi 5'in karesi olarak ifade edebilirim. Çünkü bakın burada x eksenine teğet.
Baş katsayıyı bulabilmek için de işte geçtiği 0'a 5 noktasından faydalanabilirim. F0'ı hesapladığımı düşünürsem F0 k çarpı eksi 5'in karesinden 25 olacaktır. Bunun 5'e eşit olduğunu bildiğim için aslında k değerinin de 1 bölü 5'e eşit olduğunu buldum. Farklı bir deyişle fonksiyonumuzun kuralını da bulduk. Fonksiyonun kuralı da 1 bölü 5 çarpı x eksi 5'in karesiymiş. Bakın adım adım ilerliyorum. Artık bu fonksiyonun kuralını biliyorum. Karenin kenar uzunluğunu biliyorum. Çemberle ilgili zaten yarıçap uzunluğu bilgisi verilmişti. Şimdi f35 tamam. Fx'i bildiğim için f35'i rahatlıkla hesaplayabilirim. Hatta yazayım. X yerine 35 yazdım. 30 karesi 900. 900'ü de 5'e böldüm. Buranın 180'e eşit olduğunu buldum. Burası 180'miş. Şimdi geriye kaldı şu boyalı bölgenin alanı. Yani şu başlangıçtaki boyadığım şu bölgenin alanının peşindeyim. Orayla da ilgili şurada kendimize bir küçücük bir yer açalım. Oradaki parabolü tekrardan bir canlandırmaya çalışalım. Bakın orada şöyle bir görüntümüz vardı. Burası 5'e 0 noktasıydı. Burası da 0'a 5 noktasıydı. Elimde parabolün denklemi var. Bana sorulan şey, onu şuraya tekrardan alayım. Şu arada kalan bölgenin alanı. Tabi buranın parabolün tepe noktası olması da işimizi kolaylaştırıyor. Yani aslında canım istese şunu da yaparım. Buradaki dik üçgenin alanını bulurum. O dik üçgenin alanından bu eğri ile x ekseni arasında 0 ile 5 aralığında kalan bölgenin alanını bulup çıkarabilirim. Yani integral yardımıyla uzun uzun işlemle de yapabilirim. Şimdi bakıyorum acaba kısa yolla bulabilir miyim diye düşünüyorum bir yandan. Hani S'e 2S'leri düşünsem bu benim işimi belki kolaylaştırabilir. Hani burası bizim tepe noktamızdı. Parabole göre düşündüğümde bu eğrinin altı işte S birim kare ise ya da S demeyelim şimdi şu S ile karışır. Şu bölgenin alanı A birim kare ise üst tarafı 2A birim kare olacaktı. Bir yandan da bu köşegen alanı, yani şurada oluşan dikdörtgeni ki burada hatta bu bir kare ifade ediyormuş. O karenin alanını iki eş parçaya ayırdığına göre hem köşegenin alanı ikiye ayırmasını sağlayacak şekilde hem de parabolün x ekseni arasında kalan alanın iki katı kadar üstünde kalacak şekilde buralara şu şekilde 3A'lık alan, A'lık alan ve 2A'lık alan diyebiliyordum. Bakın kontrol edin. Köşegenin üstü 3A, altı 3A. Eğrinin altında kalan alan 2A, üstünde kalan alan 4A. Zaten integralde alan sorularında çok sık karşılaştığımız bir görüntüdür bu. Ve ben 2, 3, 6 tane A'nın aslında oradaki dikdörtgenin yani karenin alanı olan 25'e eşit olduğunu gördüğüm için A'nın 25 bölü 6 birim olduğunu söyleyebilirim. Zaten bizim de aradığımız şey buradaki A değeriydi. Yani orada S denilen yermiş aslında. 25 bölü 6'ymış bu da. 25 bölü 6'ymış. İşte 186'ya böldüm 30. 30'da da 25 çarptım. 750 birim karedir denilebilir sorunun cevabına.
Bakın çok zor bir soru değil ama güzel bir soru. Temel çember hamlelerini içeriyor. İşte orada da bir küçücük bir muhteşem üçlüden faydalandık. Yani bir çemberin içerisinde bir kiriş gördüğünüzde merkezden kirişe dik atmak çok sıradan bir hamledir. Çemberin üzerinde noktalar var A ve D gibi. Bunları merkezle birleştirmek çok sıradan bir hamledir. Sıradandan kastım işte çember şeklini gördüğünüz anda aklınızdan geçecek olan o temel birkaç hamleden ikisini burada kullanmış olduk. Orada küçücük bir Pisagor bağıntısıyla A'nın değerine ulaştık. A'ya ulaştıktan sonra bu fonksiyonun x eksenine teğet olmasından da faydalanarak genel denklemini bulduk. Denklemini bulduktan sonra f35'i bulmak çok kolay. X yerine 35'i yazdık. Değerini hesapladık. Ve şu tuhaf bölgenin alanını bulurken de parabolde alan mantığındaki şu alanlar oranından faydalandık. Yani bu da çok sık karşınıza gelen bir orandı. 3, 1, 2 şeklinde devam ediyordu. Bu sayede S'i de bulduk ve soruyu çözdük. Benim açımdan keyifli bir soruydu. Aşırı derecede zor bir soru olduğunu söyleyemeyeceğim ama güzel bir soruydu. Hepinize iyi çalışmalar ve iyi tekrarlar diliyorum. Hoşça kalın.